Kırsakal Köyü'nün yaren gecesine giriş yapmış durumdayız. Gördüğünüz gibi yarenlerimiz hazır. Bekliyorlar. Oturacağız, muhabbet edeceğiz, sohbet edeceğiz. İnşallah güzel bir gece olacak.
Teşekkür ederiz.
Davut Bey, size isterseniz kısa bir müzik sunabilirim yani.
Tamam Sayın Başkan, dinliyoruz.
Çal bakalım şu günlerine.
Şöyle yani biz grup aşıkları gibi çalabiliriz yani. Şöyle biliyorsun
Tamam. Bir kırsakal havası.
Kırsakal'ın oynaması var mı?
Tabii ki.
Ne?
Damat karşılaması vardır, gelin uğurlaması vardır.
Selamünaleyküm geç ya. Onu İsa'ya bırakalım ya. Olmaz mı? Ha? Ver, aleti ver.
Parmağına ne oldu? Telleri ben çalıvereyim.
İsa'ya bırakalım. Bizim milli sanatçımız İsa. Halis Baba'nın oğlu İsa Keskin. Bizim bütün kınalarımızda, eğlencelerimizde İsa meşhur zaten biliyorsunuz Ankara'da, Çankırı'da, Kırsakal'da. Onun için İsa Bey'den vazgeçemiyoruz. Bizi de yalnız bırakmadığı için kendine teşekkür ediyoruz. Katılım güzel. Daha da katılım kalabalıklaşacağı benziyor.
İnşallah.
İnşallah iyi olur.
Teşekkür ederiz. Ama bizim gençler.
Askerim şuyum buyum.
Merhaba teyze. Beyefendi hoş geldiniz.
Selam edebilirsin. Çekim arşiv yapacağız bunu yani. Tamam. Geldiği zaman
Davut kardeşimiz bu askere gidecek oğlumuz bu. Bir kendini tanıtsın bakalım kimin nesi, neyin nesi.
Aynen. Demircigil'den Halit Ulubayram torunu, Salih Ulubayram'ın oğlu Mehmet Ali Ulubayram. Askere gidecek Şubat'ta inşallah.
İnşallah. Neresi çıktı?
İşte Manisa.
Kırkaç mı?
Manisa, Alaşehir, Acemi Birlik, Sivas Merkez, Usta Birlik. Kısa dönem.
Allah hayırlı etsin. Allah yolunu açık etsin.
Hayırlı eylesin, hayırlı git, hayırlı gel.
Evet Şemsettin abi.
Davutcuğum, görmüş olduğumuz ortam bizi bayağı gururlandırıyor. Her sene böyle olması daha fazlasıyla diliyorum. Herkese, kardeşlerimize. Sayın Kırsakallı'ya duyuru birazcık daha çok olmasını istiyorum.
İnşallah.
Mustafa hayırlı uğurlu olsun şenlikleri.
Teşekkür ederiz.
Burası bizim aile galiba. Öyle değil mi Burhan abi?
Evet, bizim <laughs> aile.
Hocamız merhaba.
Köy hocamız.
Abi hoş geldiniz. Evet, Sayın Muhtarımız.
Sizler de hoş geldiniz. Sefa geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Devamlı bekliyoruz sizleri, böyle mutlu ediyorsunuz bizleri.
Mutlu ediyoruz bizleri de.
Evet, kurucu başkanımız.
Söyleyecek bir şey yok. Kırsakal'ın gençleri toplanmış, güzel. Memnunum yani.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kadınlar ne yapıyor?
Teşekkür ederiz Davud'um.
Oo, bizim dayı yenge.
Merhaba Davut abi.
Bu kayan bu delikanlı bu muydu?
Evet. Bir dakika, yani delikanlı buydu.
Hasar var mı?
Bir konuşalım.
Yanaş bakayım.
Yok hasar.
Belden aşağı ıslanmış işte su gibi zaten.
Ömer. Yemeğini ye de bir oynayacağım bir böyle şeyden çiki çikiye gerek yok şimdi. Bundan yanlış anlamayın, bu bizim düzeltme işleri, ayarlama işleri. Ayar çekici. Şimdi arkadaşlar. Gökhan. Bak. Nurettin. Lafa mı gelin? Bak yarenin bir geleneği var. Başkan. Başkan. Mikrofondan konuşacağım. Mikrofondan anlaşılmaz. Evet. Sessiz olun. Yarenin bir geleneği var. Bak biliyorsunuz değil mi? Burada şimdi bak arkadaşımız oyun yapacak. Bu oyunda buraya çıkaracağımız arkadaşlar itiraz etmeyecek. Kimi çağırıyorsak çıkacak. Dediğini aynen yapacak. Dışarıdan müdahale yok. Sakin olursak, dinlersek oyunun ne olduğunu anlarız, hep beraber güleriz. Anlaşılmayan bir şey var mı? Yok.
Ceza var mı ceza?
Bu şey, elimizin alışkanlığı, sıkıntı yok bunda.
Yunus Bey ceza var değil mi?
Şimdi abicim, bana da, abi ismini bağışlar mısın? Buyur abicim. Gülme, niye güldünüz? Ne oldu ya? Gülecek bir şey yok. Başla abi. Alo. Asker ağa. Gel oraya. Yok, yanaş. Öbür asker nerede?
Sen buraya otur.
Asker.
Sen de bu tarafa otur, yüzün bu tarafa bak.
Şöyle.
He, şöyle ben gibi böyle otur ama birbirinize bak.
Serkan kardeş lazım sağ tarafından. İki. Sen de iki daha lazım. Askerin arkadaşı gelsin bu tarafa bir tane de. İkiniz de gelin. Çabuk çabuk çabuk. Hemen çıkar çıkar. Öyle sen ne partiye mi geliyorsun ya? Hadi kardeşim hadi çabuk. Hareketli.
Tamam. Yok yok. Şunu al yanına.
Uyanmasın abi.
Bu olmaz. Şimdi olmaz. Başka birini al. Genç al. Fark etmez.
Tamam.
Sen konuşmasını yap.
Çabuk çabuk çabuk.
Ne olursa o.
Ya arkadaş.
Sen buraya geç. Bak şimdi yüzünüz birbirinize baksın, ben gibi olsun. Sen buraya gel abi ortaya. Sen orada dur.
Tamam.
Bu tarafa dur.
Tamam.
Sen de pozisyonunu duracaksın. Yat aşağı. Yanaşın şöyle bak. Oyunun adı batarya.
Ha.
Şimdi sen sağdan bir, sağdan iki, yanaş şöyle yanaş. Soldan bir, soldan iki. Şimdi ben kimi söylüyorum? O arkadaşın sırtına abartmadan vuracak. Abartmadan. Ama yanaşın sen çünkü hızlı, bekleme yok.
Sen çöm.
Yanılan, şaşıran alta geçer.
Sen çömel abi.
Böyle vuracak. Ama hızlı. Yavaş ol.
Sesi duyalım, sesi.
Sen de tam düz ol. Sağdan bir.
O da maşallah iyiymiş lan.
Sağdan bir. Yanıltma var.
Çocukları niye asmazlar ki?
Geç ortaya. Geç şu tarafa abi. He. Sağdan bir, sağdan iki, soldan bir, soldan iki. Batarya dediğim zaman hepiniz vurun.
Az bir görüntü alacak abi.
Soldan iki.
Çabuk çabuk. Oyunu anlayamadım.
Sağdan bir. Soldan iki. Sağdan bir. Soldan iki. Soldan bir. Sağdan bir. Sağdan bir. Soldan iki. Soldan iki. Sağdan üç. Batarya. Geçmedi zaten. Ama hızlı. Kesmek yok.
Serkan ses gelmiyor.
Seri.
Şunu vereyim mi?
Ama biraz sert vurabilirler değil mi?
Bak ses gelmiyormuş. Şunu vereyim mi?
He?
Olmaz mı?
Serkan bu batarya kafadaki değil mi? O olmaz. Ya bu arkadaşı bence tavuğa uygun bu.
Tamam. Tamam.
Tava var, evet, tava çok ideal o.
Şimdi sen biraz yanaş, sen de yanaş, hızlanıyoruz. Hızlı.
Onu bakalım kaç geçirebilecek mi?
Sağdan bir, sağdan bir, soldan bir, sağdan
Biraz canlı vurun lan.
sağdan iki, sağdan iki, soldan iki, sağdan iki, soldan bir, sağdan iki, sağdan bir, soldan iki, batarya.
Sinek öldürmez o. Yunus takozundan bir vursana Yunus takozundan.
Batarya, sağdan bir, batat demedim. Soldan iki, soldan iki, soldan bir, soldan iki.
Bak böğrüne vurma. Bak böğrüne vurma.
Aslında Serkan yavaş yavaş bir tokat atman lazım.
Böğrüne vurma adamın.